Merhaba sevgili çocuklar, ben sınıf öğretmeni Melek Akdeniz. Bugün sizlerle veri toplama ve değerlendirme konusu üstünde çalışmalar yapacağız. Veri toplayalım, sınıflandıralım, sonra da tablo ve grafik oluşturalım konularıyla beraber başlıyoruz. İlk önce çetele ve sıklık tablosu oluşturmayla başlayacağız. Bir sınıftaki başkanlık seçimleri üstünden verileri toplayacağız, bilgileri alacağız ve bununla ilgili tablo, çetele tablosu, sıklık tablosu yaparak devam edeceğiz. 2F sınıfı öğrencileri sınıf başkanlığı seçimi yaptılar. Sınıf başkanlığına aday olan öğrencilerin isimlerini tahtaya yazdılar. Öğrenciler oy vermek istedikleri adayların isimlerini bir kağıda yazarak kutuya attılar. Demokratik bir seçim yaptılar. Oy verme işlemi tamamlandı ve sayıma geçildi. Kağıtlardaki ismi yazılan öğrenciler tek tek okundu. Adı okunan her adayın isminin karşısına bir çizgi çizildi. Sonra çizgiler sayıldı. Yani bir çetele tablosu oluşturdular. Bu sonuçta oy sayılarında Kayra'nın aldığı her oy için bir çizgi çekildi. Dörtlü grup yaptık. Beşinci çizgiyi üstüne çekeceğiz. Daha sonra artan yine beşli grup olursa yine aynı şekilde 4 çekip üstüne bir çizgi çekeceğiz. Kayra oyları sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yani şu grubum 5 demek çocuklar. Üstü çizili. Bunu gördüğünüzde 4 çizgi çekilmiş. Üstüne bir çizgi. Bu 5. Kayra 5, üstüne 6, 7. 7 oy almış. Mustafa 5 üstüne 6, 7, 8, 9 oy almış. <clears throat> Alp 5 oy almış, üstüne 1 oy daha var. 6 oy almış. Araştırma sonucunda ulaştığımız sayısal bilgilerin beşerli çizgi grupları halinde gösterilmesiyle çetele tablosu oluşturulur. Gördüğünüz gibi beşerli gruplar yapıldı. Çizgi grupları yapıldı. Daha sonra çetele tablosunu yapacağız. Çetele tablosundan sonra sıklık tablosunu yapacağız. Şimdi sıklık tablosundaki çetele ile size karşılaştıralım. Çetelede aldıkları oyu yukarıdaki sıklık tablosuna yerleştireceğiz çocuklar. Kayra kaç oy almıştı? 7 oy. Aldığı oy sayısını karşısına yazdık. Mustafa kaç oy almıştı çetelede? 9 oy yazdık. Alp kaç oy almıştı? 6 oy. 6 oyu da sıklık tablosunda rakamsal olarak ifade ettik. Çetele tablosundaki çizgilerin toplamının sayılarla gösterilmesiyle sıklık tablosu oluşur.
Diğer bir şema şeklimiz ağaç şeması. 2E sınıfı öğrencilerinin seçtikleri kulüpler ve öğrenci sayıları ağaç şemasında gösterilmiştir. 2E sınıfında kaçar öğrenci hangi kulübü seçmiş birlikte inceleyelim. Kulüplerimiz, daha sonra kulüplerimizin adları var. Okulumuzdaki kulüpler gibi spor kulübü, müzik kulübü, satranç kulübü. Spor kulübüne 10 öğrenci katılmış. Müzik kulübüne 7 öğrenci katılmış, satranç kulübüne 6 öğrenci katılmış. Araştırma sonucunda ulaştığımız bilgileri sınıflandırmak ve bilgiler arasındaki ilişkiyi belirtmek için ağaç şemasından yararlanabiliriz. Diğer bir veri toplama yöntemimiz nesne ve şekil grafiği. Öğretmenimizle birlikte gittiğimiz botanik parkta her yer çiçeklerle doluydu. Okula dönünce öğretmenimiz sevdiğimiz çiçeklerin nesne ve şekil grafiğini oluşturmamızı istedi. Önce bir nesne grafiği oluşturuldu. Nesne grafiğinde hangi çiçekler daha çok sevildiyse sınıftaki arkadaşlara soruldu. Hazırlanan nesne grafiğinde kırmızı, sarı ve mor renkli çiçekler en çok sevilen çiçek renkleriymiş. Bu grafikte dikkat etmemiz gereken şey, her nesne bir çiçek rengini belirtir. Bunu mutlaka yazmalıyız. Kırmızı çiçek sevenler hazırlanan nesne grafiğine göre 9 kişi kırmızı çiçek, 6 kişi sarı çiçek, 8 kişi de mor renklerdeki çiçekleri sevmekteymiş. Aynı grafiğin şekil grafiği halinde olanını yapacağız şimdi. Bu sefer çiçek resmi çizmeyeceğiz. Belirlediğimiz herhangi bir geometrik şekilde olabilir. Herhangi bir şekilde belirlediğiniz bir simge de olabilir. Onunla ilgili bir şekil grafiği oluşturacağız. Şekil grafiğinde yine aynı şekilde her şekil bir çiçek rengini belirtiyorum. Mutlaka altında yazmalıyız. Kırmızı, sarı diye grupladık sevdiğimiz çiçek renklerini. Araştırma sonucunda elde edilen bilgilerde nesnelerle anlatıldığı grafik nesnedir. Nesne grafiğidir. Nesne grafiğinin farklı şekillerle gösterildiği grafik şekli de şekil grafiğidir. Şimdi şekil grafiğimizi incelersek kırmızıda her şekil bir çiçeği anlattığı için sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. 9. Sarı 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Mor 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Şimdi biraz önceki nesne grafiğimizle şekil grafiğimizi karşılaştıralım. Nesne grafiğimizde şekiller, çiçekleri çizerek yaptık. Şekil grafiğimizde belirlediğimiz bir daireyi belirleyerek gruplama yaptık. Her bir şekil bir çiçeği anlattı. Derin, sınıftaki 22 öğrenciye en sevdiği mevsimi sormuş. Aldığı yanıtlara göre de bir çetele tablosu oluşturmuş. Şimdi Derin'in çetele tablosunu sıklık tablosuna dönüştüreceğiz. Biraz önce anlatmıştık. Çetelede çizgileri beşerli grupluyorduk. Beşerli gruplarken sayıları şuraya yanlarına yazarsanız sıklık tablonuzu daha rahat yaparsınız. İlkbahar mevsimini sevenler beşli bir grup 5 kişi. Yaz mevsimini sevenler 5, 6, 7 kişi. Sonbahar mevsimini sevenler beşli bir grup yine bir kişi üstüne 6 öğrenci diyelim. Kış mevsimini sevenler ise 1, 2, 3, 4, 4 öğrenci. Şimdi bunu sıklık tablosu oluşturarak yazacağız. Önce mevsimlerin adlarını yazacağız. Sonra yaz, sonra sonbahar, sonra kış. Şimdi sıklık tablosundaki öğrenci sayılarını yazacağız. İlkbahar mevsimini seven öğrenci sayısı 5. Yaz mevsimini seven öğrenci sayısı 7. Sonbahar mevsimini seven öğrenci sayısı 6. Kış mevsimini seven öğrenci sayısı ise 4. Derinin sıklık tablosuna göre uygun bir şekil grafiği çizeceğiz çocuklar. Uygun şekil grafiğinde her şekil bir kişiyi gösteriyordu. Biraz önceki sıklık tablomuzu hatırlayalım. Sıklık tablomuzda ilkbahar mevsimini seven çocuklar 5 kişiydi. Şimdi ben burada yazdığım şey her şekil bir kişiyi gösterecek. Yani bir şekil çizdiğimde bir kişiyi anlatıyor olacağım. Şimdi ilkbahar mevsimini seven çocuklar kaç kişiydi? 5 kişiydi. Ben daire şeklini istedim. 5'e kadar Şekil grafiğimi oluşturacağım. 3, 4 ve 5. Sıklık tablomdan tekrar hatırlayayım. Yaz mevsimini seven öğrenci sayısı 7 kişiydi. Yine her bir şekil bir kişiye anlatacak. 1, 2, 3. Sonbahar mevsimini seven 6 öğrenciydi. Kış mevsimini seven 4 öğrenciydi. Böylece şekil grafiğimi oluşturmuş oldum. Şekil grafiğinde oluşturduğum kısımda bunu yatayını ters çevirip diğer mevsimleri bu tarafa alıp sevilen çocuk sayılarını bu tarafa da alabilirsiniz. Yatay olarak da kullanabilirsiniz ama en rahat şekli budur. Şekil grafiğinde mutlaka her kısımda, not kısmında bir şekliniz kaç kişi ifade ediyorsa onun notunu mutlaka alta yazmak zorundayız. Tekrar bir grafik oluşturacağız. Bu sefer sıklık tablosu verilmiş. Sıklık tablosu verilen bilgilerden, verilerden yine aynı şekilde sevilen içeceklerle ilgili bir şekil grafiği oluşturacağız. Defne arkadaşlarının sevdiği içecek türlerini ve sayıları ile ilgili bir sıklık tablosu oluşturmuş. Buna göre sevilen içeceklerde süt 8 kişi seviyormuş. Meyve suyunu 2 kişi seviyormuş. Ayranı 4 öğrenci seviyormuş diyelim. Şalgamı da 6 öğrenci seviyormuş. Grafikte sevilen içecekler konusunda bu sefer dikkat edeceğimiz şey, diyoruz ki her şekil 2 kişiyi gösterir. Yani siz hangi şekli yapmak istiyorsanız, diyelim ki bunu yapmak istediniz. Bunu yaptığınızda bu 2 kişiyi anlatacak. Şimdi önce süt seven öğrencilere bakalım. Süt seven öğrenci sayısı 8 kişi. İkişer ikişer sayabilirsiniz. Her bir şekliniz 2 olacak. 2, 4, 6, 8. Ben üçgen kullanmak istedim. Siz yine istiyorsanız başka şekilde kullanabilirsiniz. Meyve suyu seven çocuklar sadece 2 kişiymiş. Tek bir şekil çizmem bana bunun 2 olduğunu gösteriyor. Ayran sevenler 4 kişi. 2, 4. Şalgam sevenler 6 kişi. 2, 4 ve 6. Böylece sevilen içeceklerle ilgili şekil grafiğimi oluşturmuş oldum. Şimdi sevilen meyvelerle ilgili çetele tablosu oluşturulmuş. Sevilen meyvelerin önce sıklık tablosunu oluşturacağız. Daha sonra nesne grafiğini yapacağız. Sonra da şekil grafiğini oluşturacağız. Önce çetele tablomuzdan sayıları alalım. Çilek sevenler 5 bir gruptu. Biliyorsunuz beşerli beşerli gruplayıp yazıyorduk. 5, 6. Hemen karşısına yazalım. Ya da buraya yazalım önce, sonra tabloya aktaralım. Nar 3, muz sevenler 5, 6, 7, 8, 9. Karpuz sevenler 5, 10, 11, 12. Şimdi çilek sevenleri yazalım. 6 kişi. Nar sevenler 3 kişi. Muz sevenler 9 kişi. Karpuz sevenler 12 kişi. Nesne grafiğinde nesnelerin resimlerini çizerek yapabilirsiniz. Yani burada meyvenin şeklini çizeceğiz. Ama burada dikkat etmemiz gereken şey, her nesne 3 öğrenciyi gösterecek. Yani bir çilek çizdiğinizde 3 kişiyi gösterecek. Onu da üçer üçer sayarak gidebiliriz. Çilek resmi çizeceğiz çocuklar. Bir resim olarak çilek resmi çizeceğiz. Bu 3 kişiyi gösterdi. Tekrar bir çilek resmi çizeceğiz. 6 kişi. Çileğinki bitmiş oldu. Nar sevenler kaç kişi? 3 kişi. Sadece bir şekil çizmemiz yeterli. Nar sevenler de 3 kişi. Muz sevenler 9 kişiymiş. Her bir şekil 3 kişiyi anlattığına göre üçer üçer sayarsak 3, 6, 9. Karpuz sevenler 12 kişi. Karpuz çizeceğiz ama her bir şekil 3 kişiyi anlatacak. 3, 6, 9 ve 12. Bu benim nesne grafiğim çocuklar. Şimdi şekil grafiğine sıra geldi. Şekil grafiğinde de yine her bir şekil 3 kişiyi gösterecek. Yine aynı şekilde her bir şekil 3 kişiyi gösterecek. Yine aynı şekilde üçer üçer sayabiliriz. Çilek sevenler 6 kişiydi. 3, 6. Nar sevenler, sıklık tablomdan yararlanabilirim bunları çizerken. 3 kişiydi. Muz sevenler 9 kişi. 3, 6, 9. Karpuz sevenler sıklık tabloma bakıyorum yine. 12 kişi. 3, 6, 9 ve 12. Evet, grafiğimiz bu kadar. Bir sınıftaki öğrencilere sevdikleri oyunların isimleri sorulmuş. Alınan yanıtlar sonucunda voleybolu 6, futbolu 5, basketbolu 8, yakan topu 5 kişi sevdiğini söylemiş. Verilen bilgilere göre bir ağaç şeması oluşturmamızı istiyor. Önce oyun isimlerini yazmamız gerekiyor. Önce oyun isimlerini yazarsak şuradaki sıralamadan gidelim. Voleybol. Önce voleybolu yazıyoruz. Daha sonraki oyunum futbol. Daha sonraki oyunum basketbol. Daha sonraki oyunum yakan top. Şimdi voleybolu seven çocuklar alt kısma yazıyorum. 6. Futbolu seven çocuklar 5. Basketbolu seven çocuklar 8. Yakan topu seven çocuklar 5. Sevgili çocuklar, bugün bilgileri edinmek, toparlamak, onlardan veriler oluşturmak, gruplamak ve bununla ilgili şemalar çizmek, çeşitli ağaç şeması oluşturma konularını öğrendik. Hepinize sevgiler.